Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir sunucuyu tanıtacağım, yeni bir sunucuyu. Ondan önce hemen size bir kendi sunucumun reklamını yapmak istiyorum. Arkadaşlar Hera Community e, beş yüz kişi neredeyse. Yani neredeyse altı yüz kişi olacağız, pardon. E, buradan reklam yapabilirsiniz. İşte Samp'tan haberler vesaire atabilirsiniz. Kendi odan, odanızı açabilirsiniz. Samp, Samp sunucunuza vesaire. Be, e, ücretsiz paketlerden faydalanabilirsiniz. Samp veya işte Meta'dan olsun. Ve en önemlisi de e, her gün mod paylaşıyoruz. Er, skinler, silahlar, araçlar vesaire. Sonra sesler, yol modları ve mobil için de var. Çoğu ya yüzde doksanı veya yüzde doksan beşi bunların hepsi mobile uyumlu. Gelip buradan ücretsiz bir şekilde hepsini indirebilir, oyununuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sunucuya geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Coast Roleplay'deyiz. Arkadaşlar P C Mobile'e ara verdim. Bir daha da oynamayacağım. Belki oynamam, bilmiyorum. Büyük ihtimalle oynamayacağım. Ee, çok boş sunucular var. Yani abi bir tane hani sunucu açın. Direkt hani ilk gün yirmi otuz çekebilir eğer çevreniz varsa. Ben YouTube'da hani biliyorsunuz ben hani yirmi roleplay açmıştım. İlk günden sekiz falan çekse de sonradan hani bir haftada kırk beş kişi çekti sunucu. Yani boktan bir sunucu açın. Yine hani sabah sabah on kişi falan alır. Onu söyleyeyim size ilk baştan. Bu yüzden P C sunucuları te-, e, tercih edin. Asla mobilden roleplay yapmaya çalışmayın. Çünkü mobilden rol yapamazsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz oraya anca D M atmak için, e, hani sidik yarıştırmak için, milletle hani en iyi birlik benim, en iyi birlik benim yapmak için gir-, giriyorsunuz. Yani biz de öyle yapıyorduk. Çünkü mobil oyuncularla birlikteydik. Ona ben, onlara benzedik. Her neyse. Bugün Coast Roleplay'deyiz. P C sunucusundayız. Bunu tanıtacağım. İlk önce telefonu göstermek istiyorum ama gösterirsem telefon kapat için şey yapmam lazım. Ee, ya da dur, telefon diyelim. Telefonu göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Bankaya girebiliyorsunuz. Haritalara falan girebiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu telefonu nasıl kapatacağım? E, T'ye basacağım. Tamam, T'ye bastım. Oldu. Ee, uzatmayacağım. Pizza kuryesi mesleğinin buraya geldiniz arkadaşlar. Pizza başlat yazmanız gerekiyor. Tamam. Şu checkpoint'e gideceğiz. Sonra evleri tek tek servis edeceğiz arkadaşlar. Siz ilk sunu, bu sunucuya gelmek istiyorsanız eğer, e, aç, aşağıda açıklamada I P vesaire diğer Discord sunucu linki falan bırakacağım ben. Oradan girersiniz. Karakter başvurusu vesaire yapmanız gerekiyor. Ben size soruları atardım derdim de yani. E, eğer bir sorunuzu görürseniz size jail atarlar zaten. E, arkadaşlar hemen bir pizza mesleğimizi yapalım şimdi. Bu meslek e, üç saatte yani bir iş yeri alabileceğiniz bir meslek. E, üç saatte de iş yerden ayrıyetten, e, iş yeri almazsanız ev ve bir motor alabilirsiniz, araba alabilirsiniz, ufak tefek arabalar alabilirsiniz. Ben Idlewood'da hemen bir ev aldım zaten. Bir tane de Freeway aldım. Motorcu kulübümüz var. Siz de gelirseniz eğer motorcu kulübüme size alabilirim. Motorcu rolleri çeviririz. Sokakta böyle motorla dolaşırız arkadaşlar.
Evet. Şimdi buraya geldiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken motorun yanına gelip pizza al yapmak. Gördüğünüz, gördüğünüz üzere pizza böyle geldi bizim elimize. Ardından checkpoint'e girdiniz ve pizza teslim yazmanız gerekiyor. Görüldüğü üzere pizza teslim yazdığınızda bu teslimattan üç yüz elli altı dolar kazandınız. Toplam on tane teslimat yap-, yapacaksınız ve paranızı alacaksınız. Bu şekilde çalışıyor. Ee, eğer hani zamanınız yoksa geri dönüp oradan pizza bitir yazarak kaç tane servis yaptıysanız o kadar parasını alabilirsiniz. Buraya geri geldim. Ay, pizza al yapmayı unuttum, bir dakika. Pizza al yaptınız arkadaşlar. Checkpoint gittiyse hani sıkıntı etmeyin. Tekrar böyle yanına gelip pizza teslim deyin. Orada çıkacaktır. Çıkmazsa arkadaşlar yapmanız gereken tek şey pizza checkpoint fix. Görüldüğü üzere tekrar oradan hani gözüktü. Gitmeniz gereken nokta haritada işaretlendi falan dedi. Gözüktü arkadaşlar. Hemen gidelim. İkinci kısmı da geldik. Bakın burada rol yapıyorlar mesela. Ben konuşayım. Hey selam. Mesela konuşalım. Nasıl gidiyor dostum? Böyle bir konuşalım. Ufak tefek roller çevirmeye çalışalım. Bakalım nasıl karşılık verecekler. Bakalım. Ben de inşallah kötü bir adama denk gelmemişimdir. Bu rol seviyesi kötü olan bir adama. İyi gidiyoruz dostum, senden ne haber? İyidir dostum. Gördüğün gibi. Yeni gelen arabayı park eder. Vagosu mu bu lan? Oha, çeteciler geldi arkadaşlar. Selamlar. Baylar siz illegal misiniz? Konuşak mı biraz ya? Dur biraz konuşalım, aşağı ineceğim. Hayır dostum. Hayır dostum. Biraz sohbet edeyim dedim. Şöyle yapalım mesela. Konuşalım. Buralarda sizce en iyi para kazandıran iş nedir? Şehire yeni geldim de. Arka cebinden dur. Sağ elini arka cebine götürür ve bir adet sigara götürür ve sigara paketini çıkartır. Şahıslara doğru tek tek sigara pak-, paketini paketini. Biz parayı çalışarak kazanmıyoruz. Alır mısınız?
Lan benim bunda yok herhalde. Bizim var zenci kalsın. O şey. Sigarasını dudağının arasına götürür ve sol eliyle arka cebinden çıkardığı çakmak ile beraber yakar. Bu şekilde yaptım mesela. Şöyle yapabilirsiniz. Rose olarak da yapabilirsiniz. Eğer bende sigara yoksa öyle yapacağım mecbur. Şöyle. Singer'ın baltası sahibi sen misin zenci? Hayır dostum. Çok hatırlat. Benden hızlı davran. Orası motorcular için çok iyi bir yer. Kim sahibinin sahibinin kim olduğunu bilmiyorum maalesef. Neyse ben hemen kaçıyorum. Zaten yazdım. Alo tamam patron falan dedim. Hani telefon çaldı dedim, patron beni çağırıyor, pizzacı patron. Neydi şimdi bu zenci? Ne diyor bu zenci? Siktiğimiz zenci. Neyse. Buraya da pizza teslim yapalım. Toplam üç tane teslim ettik şu ana kadar sanırım. Şunları da teslim edelim hızlıca. Motorcu çetemize eğer hani gelirseniz siz de ekibimize. Yani kimse bize böyle konuşamaz. Ne diyor falan filan. Sikeriz hepsini yani. Kısaca. Motorcu yani F R R P yapmak zorundalar yani. Yani silahınız olmasa bile F R R P yaparlar. Silahları yoksa. Biz çoğuz çünkü yani. Anladın mı? Şuraya pizza... Allah. Pizza almadık. Neyse arkadaşlar bu da sonuncu galiba. Son pizza. Bir gidelim bakalım. Ne kadar verecek toplam. Siz de görürsünüz yani. Hani bana güvenin arkadaşlar. Tüm mesleklere baktım ben, en iyisi bu. Yani bir tane meslek var. Hani kısa mesafeli ama yüz dolar veriyor. Bence hiç değmez. En iyisi bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere başka sipariş yok dedi. on noktaya giderek toplam üç nokta yedi K kazandım. Yani temiz para ve şu an üç nokta sekiz K'ya bir şey alamam ama üstüne biraz daha para katarak bir motor vesaire alabilirim. Ev fiyatlarını da gördünüz zaten. Ev fiyatları yirmi beş binden başlıyor. Ee, işte bayağı bir gidiyor ya, bilmiyorum tam olarak fiyatlarını. yüz yüz yirmi beş K'ya kadar gidiyor sanırım. Para kazanmak zor yani. Zor değil. Hard ekonomi olduğu için hani böyle fiyatlar düşük gözüküyor size. Gördüğünüz üzere mesela buradaki bir iş yeri kırk beş bin dolar. İş yerinizi açarak mesela, e, konuşamadım amına koyayım. Mesela buradan iş yaparak da para kazanabilirsiniz. Orada işçi alabilirsiniz vesaire. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadarlık olsun. Pizza mesleğini tanıtmış oldum ben de. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.